Şelocum geç kaldık bugün yemek kahvaltıya.
Saat söyler misin?
11'e çeyrek var.
Aa, 11'e.
Evet. Evet.
Ama pazar günleri böyle olur.
Tabii. Pazar günleri böyle olur.
Tabii.
Asil biz yani kraliyette de böyleydik. Uyandığımızda değil mi anne?
Evet.
Charles filan hep geç uyanırdı.
Geç uyanır.
Ay bugün çok değişik yok ya. Ben sabah gittim işte alışveriş yaptım da bir sürü şey aldım.
Hı.
Mısır, kurutulmuş mısır gevreği yaptım dün geceden. <laughs> Yok ya aldım. Simit pardon. Simitleri kurutup yapıyorlar böyle kıtır. Ay çiçekli kıtır aldım. Dereotlu kıtırımız. Ondan sonra var çok şükür yaptık zeytinli.
Akşam hemen uyudunuz mu yavrularım?
Onlar bayılıyor bütün gün azdıkları için şelale.
Hemen.
Sen uyuyamadın mı?
Vallahi saat 3'tü daha uyumamış.
İnanmıyorum.
Vallahi dön dön dön. Çok dönendim işte bilmiyorum.
Niye?
Uyuyamadım.
Allah Allah.
Benim oluyor öyle.
Ben 12'de uyumuşum vallahi.
Ne güzel.
Maşallah.
Maşallah.
İyi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bugün de yemek derdi yok.
Niye?
Bak ne sorun yok. Var. Pazıya yumurta kıracağız.
Biz sabah da yedik ama yer işte.
Var. Enginar var.
Enginar, iyi var.
Daha ne Allah'tan bir de şahane salat. Mahallenin muhtarı buradan herkesi kontrol ediyorsun.
Ha, biraz şey giriyor geçiyor.